Çocuk terbiyesi nasıl olur? Sual: Çocuğu nasıl terbiye etmelidir? Cevap: Çocuk, ana baba elinde bir emanettir. Çocukların temiz kalpleri, kıymetli bir cevher olup, mum gibi her şekli alabilir. Küçükken hiçbir şekle girmemiştir. Temiz bir toprak gibidir. Temiz toprağa hangi tohum ekilirse, onun mahsulü alınır. Onun için ağaç yaşken eğilir demişlerdir. Bunun gibi çocuk da neye meylettirilirse oraya yönelir. Eğer hayrı adet eder, öğrenirse, hayır üzerine büyür. Çocuklara iman, Kur'an ve Allahü Teala'nın emirleri öğretilir ve yapmaya alıştırılırsa, din ve dünya saadetine ererler. Bu saadete ana baba ve hocaları da ortak olur. Eğer bunlar öğretilmez ve alıştırılmazsa bedbaht olurlar. Yapacakları her kötülüğün günahı ana, baba ve hocasına da verilir. Müslüman emri altında bulunanlardan mesuldür. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, hepiniz bir sürünün çobanı gibisiniz. Çoban sürüsünü koruduğu gibi siz de evinizde ve emriniz altında olanları cehennemden korumalısınız. Onlara Müslümanlığı öğretmezseniz mesul olursunuz. Çocuklarına Kur'an-ı Kerim öğretenlere veya Kur'an-ı Kerim hocasına gönderenlere, öğretilen Kur'an'ın her harfi için 10 kere Kabe-i Muazzama ziyareti sevabı verilir ve kıyamette başına devlet tacı konur. Bütün insanlar görüp imrenir. Bir çocuk ibadet edince kazandığı sevap kadar babasına da verilir. Bir kimse çocuğuna fısk, günah öğretirse, bu çocuk ne kadar günah işlerse babasına da o kadar günah yazılır. Çok Müslüman evladı babaları yüzünden Veyl ismindeki cehenneme gidecektir. Çünkü bunların babaları yalnız para kazanmak ve keyif sürmek hırsına düşüp ve yalnız dünya işleri arkasında koşup evlatlarına Müslümanlığı ve Kur'an-ı Kerim'i öğretmediler. Ben böyle babalardan uzağım, onlar da benden uzaktır. Çocuklarına dinlerini öğretmeyenler cehenneme gidecektir. Kendinin yapması haram olan şeyi çocuğa yaptıran kimse haram işlemiş olur. Çocuklarına içki içiren, kumara alıştıran, müstehcen neşriyatı okumasına sebep olan, yalancılık, hırsızlık gibi kötü huylara alıştıran, kıbleye karşı ayak uzatmasına sebep olan kimse günah işlemiş olur. Dinimizin temeli, imanı, farzları ve haramları öğrenmek ve öğretmektir. Allahü Teala peygamberleri bunun için göndermiştir.
Gençlere bunlar öğretilmediği zaman İslamiyet yıkılır, yok olur. Allahü Teala Müslümanlara emri maruf yapmayı emrediyor. Yani benim emirlerimi bildiriniz, öğretiniz buyuruyor. Nehy münker yapmayı da emrederek, yasak ettiğini bildirdiği haramların yapılmasına razı olmamamızı istiyor. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyuruluyor ki, kendinizi ve aile efradınızı cehennem ateşinden koruyun. Tahrim Suresi 6. ayeti. Kur'an-ı Kerim'de nefslerimizi ve aile efradımızı yakıtı insan ve taş olan cehennem ateşinden korumamız emredilmektedir. 50-100 senelik kısa bir hayat için evladımızı dünya felaketlerinden korumaya çalıştığımız gibi, ebedi felakete düçar olmaması için ahiretini de korumamız lazımdır. Bir babanın evladını cehennem ateşinden koruması, dünya ateşinden korumasından daha mühimdir. Cehennem ateşinden korumak da, imanı ve farzları ve haramları öğretmekle ve ibadete alıştırmakla ve kötü arkadaşlardan ve zararlı neşriyattan korumakla olur. Bütün fenalıkların başı kötü arkadaştır. Kötü arkadaşları onun küstah, yalancı, hırsız ve saygısız olmasına sebep olabilir. Senelerce de bu kötü huylardan kurtulamaz. Ne zaman çocukta iyi bir hareket görülse onu takdir etmeli, mükafatlandırmalıdır. İnsanların yanında bazen onu övmelidir. Amcası benim çocuğum böyle yaptı diyerek iyiye teşvik etmelidir. Bir kabahat işler veya kötü bir söz söylerse birkaç defa görmemezlikten gelmeli, onu yapma dememeli, azarlamamalıdır. Sık sık azarlanan çocuk cesaretlenir, gizli yaptıklarını açıktan yapmaya başlar. Yaptığı kötü işlerin zararı kendisine tatlı dille anlatılmalı, ikaz edilmelidir. Yapılan iş dine aykırıysa işin zararı, fenalığı ve neticesi anlatılarak o kötü işe mani olmalıdır. Baba, baba olduğunu, büyük olduğunu hissettirmelidir. Anne, çocuğu babasıyla korkutmalıdır. Her gün bir müddet oynamasına izin vermelidir ki çocuk sıkılmasın. Sıkılmak ve üzülmekten kötü huy hasıl olur ve kalbi körleşir. Hiç kimseden para istemesine müsaade etmemeli, fazla konuşmamasını, büyüklere saygıyı öğretmelidir. İyi insanların güzel hallerini anlatıp, onlar gibi olmaya, kötü insanların kötülüklerini anlatıp, onlar gibi olmamaya dikkat etmesi öğretilmelidir. Çocuğa her istediğini almak ve lüks içinde yaşatmak uygun değildir. Büyüyünce de her istediğini ele geçirmeye çalışır, fakat bunda muvaffak olamayınca sükutu hayale uğrar, isyankar olur.
Kendimiz helal yediğimiz gibi çocuklarımıza da helal yedirmeliyiz. Haramla beslenen çocuğun bedeni necasetle yoğrulmuş çamur gibi olur. Böyle çocuklar da pisliğe, kötülüğe meylederler. Çocuğa israf etmemesini, kanaatkar olmasını öğretmelidir. Bazen de yavan ekmek yemeye alıştırmalıdır. Kötü yerlere gitmesine mani olmalıdır. Çocuk kötülerin yanında ahlaksız, yalancı ve hayasız olur. Baba ne devamlı asık suratlı durmalı, ne de çocukla fazla yüz göz olmalı, konuşmasının heybetini korumalıdır. Çocuğa babasının malıyla, rütbesiyle övünmemesi tembih edilmelidir. Tevazu sahibi ve kibar olması öğretilmelidir. Başkalarından bir şey almanın zillet olduğu, veren elin alan elden üstünlüğü bildirilmelidir. Cimriliğin çirkinliği öğretilmelidir. Başkalarının yanında edepli oturması, ayak ayak üstüne atmaması, laubali hareketlerden uzak durması telkin edilmelidir. Fazla konuşmaktan çocuğu men etmelidir. Fazla konuşmanın hayasızlığa yol açtığı, çenesi düşüklüğün kötülüğü belirtilmelidir. Çocuk nasıl olsa konuşmasını öğrenecektir. Maksat, ona icap edince susmasını ve büyüklerin sözünü dinlemesini öğretmektir. Doğru da olsa çokça yemin etmesine izin vermemelidir. Vara yoğa yemin kötü bir alışkanlıktır. Büyüklere hürmetin, yerini onlara vermenin ve herkesle iyi geçinmenin önemi anlatılmalıdır. Çocuğu daha küçükken namaza alıştırmalıdır. Büyüyünce namaz kılması zor gelebilir. Başkasının malını çalmayı, haram yemeyi, yalan söylemeyi gözünde çirkin gösterecek şekilde anlatmalıdır. Böyle yetiştirip büluğa erince bu edeplerin inceliklerini ona söylemelidir. Her işi adet olarak yapmaması, niyetle, şuurla yapmasının lüzumu anlatılmalıdır. Mesela yemekten maksat, kulun Rabbine ibadet etmesi, insanlara, vatanına, milletine faydalı hizmetlerde bulunması, insanların saadeti için çalışması olduğu öğretilmelidir. Dünyadan maksadın ahiret için azık toplamak olduğu, zira dünyanın kimseye kalmadığı, ölümün çabuk ve ansızın gelebileceği anlatılmalı. Ne mutlu o kimseye ki, dünyadayken ahiret azığı elde eder, cennete ve Allahü Teala'ya kavuşur demelidir. Küçük yaşında böyle terbiye edilirse, taş üzerine yazılan yazı gibi olur ve kolay kolay silinmez. Peygamber Efendimiz buyurdu ki, bütün çocuklar Müslümanlığa elverişli olarak dünyaya gelir. Daha sonra bunları anaları, babaları Hristiyan, Yahudi ve dinsiz yapar. Hadis-i şerifte Müslümanlığın yerleştirilmesinde ve yok edilmesinde en mühim işin, çocuklukta ve gençlikte olduğu bildirilmektedir. O halde her Müslümanın birinci vazifesi, evladına İslamiyet'i ve Kur'an-ı Kerim'i öğretmektir. Evlat nimetinin kıymeti bilinmezse elden gider. Bunun için pedagoji yani çocuk terbiyesi çok kıymetli bir ilimdir.
Müslümanlar din cahillerinin hilelerine, yalanlarına aldanmamalı, çocuklarımıza sahip olmalıyız. Onlara sahip olmak da dinimizin emirlerine uygun olarak yetiştirmekle olur. Ahlakı değiştirmek mümkün olduğu için Peygamber Efendimiz ahlakınızı güzelleştirin buyurdu. Zaten din güzel ahlak demektir. Şu halde dinin emrine uyup yasak ettiğinden kaçan, huyunu değiştirip güzel ahlaklı olur. Güzel ahlaklı olan da iki cihanda rahat eder. En vahşi hayvan bile terbiye ile ehlileştiriliyor. Hiçbir zaman elma çekirdeğinden portakal olmaz. Fakat elma fidanını büyüterek lüzumlu aşı ve kültürel tedbirlerle kaliteli elma veren bir ağaç olarak yetiştirmek mümkündür. Bunun gibi insan tabiatında bulunan bazı arzular yok edilemez fakat terbiye edilebilir. Terbiyede dayak atılmaz. 1. Çocuğu dövmek ahlakının bozulmasına, hırçınlaşmasına sebep olur. 2. Dayakla büyüyen çocuk esnek olmaz. 3. Dövülmek çocukta ana babaya karşı kızgınlığa yol açar. Çocuk kendi yaptığının kötü bir şey olduğunu düşünmez, kendini suçlu görmez, kendini döveni suçlar. 4. Dövülen çocuk kızdığı zaman o da şiddete başvurur, bir başkasını döver. Böylece dayak saldırganlığa sebep olur. 5. Sözden anlayacak yaştaki çocuğa dayak atılmaz. Sözden anlamayan çocuğa hafifçe vurmak yeter. Başa, yüze tokat atmak, sopayla dövmek çok zararlıdır. Bu ancak işkenceciye yaraşır. Çoluk çocuğu terbiye etmek için dövmek doğru değildir. Ancak yanlış bir iş yapınca cezalanabileceği hissini vermek gerekir. Peygamber Efendimiz ev halkının dövülmemesini emrettiği halde terbiye edilmeleri için cezalanacakları, dövülecekleri hissini taşımaları gerektiğini bildirmiştir. Bu husustaki hadis-i şeriflerden biri şöyle: Ev halkınızı terbiye için bastonunuzu onların göreceği yere asın. Çocuklarımızı nasıl terbiye etmeli? Sual: Çocuklarımızı nasıl terbiye etmeli? Terbiyede esas olanlar nedir? Cevap: Terbiyede bunu yap, şunu yapma demek yerine örnek olmak gerekir. Bunun için lisanı hal, lisanı kalden entaktır denmiştir. Yani insanın hal ve hareketi sözünden daha etkilidir. Bir örnek. Bir ticaret kervanı gelip gece Medine'nin dışına kondu. Yorgunluktan uyudular. Halife Hazreti Ömer bunları görünce Abdurrahman bin Avf'a, bu gece bir kervan gelmiş, hepsi kafirdir. Ama bize sığınmıştır. Eşyaları çok ve kıymetlidir. Yabancılar, yolcular bunları soyabilir. Gel bunları koruyalım dedi.
Sabaha kadar bekleyip sabah namazında camiye gittiler. Kervandaki bir genç uyumayıp bunları takip etti. Soruşturdu. Bu iki kişiden birinin halife olduğunu öğrenince gelip arkadaşlarına anlattı. Halifenin bu hareketinden İslamiyet'in hak din olduğunu anlayıp hepsi Müslüman oldu. Baba sigara içiyor, kumar oynuyorsa çocuğuna bunları yapma demesi o kadar etkili olmaz. Bunlar kötü olsa babam yapmaz der. İyi şeyler, fedakarlıklar yapılırsa örnek teşkil eder. Çocuğa iyilik yapmanın faydası anlatılmalı. Böylece çocuk bencil olmaktan kurtulur. Bencil yetişenler kendilerini topluma uyduramaz. Hatta örf, adet ve kanun tanımaz olur. Terbiyede esas olanlar. Zeka. Çocuk ilk gördüğü eşyayı tetkik etme, kurcalama ve sorup öğrenmeye heveslidir. Onun için çocuklara hep iyi ve güzel şeyler gösterilmeli ve soruları doğru cevaplandırılmalı. Böyle çocuğun düşünme kabiliyeti gelişmiş olur. 3-6 yaş arası buna çok dikkat etmeli. Bu zaman dilimi beyin ve zeka gelişmesi için en önemli devredir. Ruh. Hassas ve alıngan çocuklara acı da olsa gerçekleri görmesi ve tahammül edebilmesi öğretilmelidir. Katı ruhlu çocuklara ise onu duygulandıracak örnekler vererek hassas olmasına çalışılmalı. İrade. Güçlü iradeye sahip olmasına çalışılmalı. Zayıf iradeli çocukları biraz serbest bırakıp kendine olan güvenini artırmalı. İradesi kuvvetli çocuklarda ise terbiye daha sert olmalı. Ancak yine sevgi ve anlayış göstermek şarttır. Terbiyede şunlar önemlidir. Din, Allahü Teala'nın iyi, çalışkan ve dürüstleri sevdiğini, onları cennete koyacağını, kötüleri sevmediğini ve bunları da cehennemde cezalandıracağını öğretmeli. Sevgi. Terbiyede sevgi gibi ciddiyet de çok önemlidir. Ana babanın geçimsizliği, hele ayrılığı, çocuk ruhunda fırtınalar koparır. Ceza ve mükafat. Bunu yaparsan şunu vermeyiz, sokağa çıkarmayız gibi bazı cezalar uygunsa da kesinlikle dayak atılmamalı. Ceza kalp kırıcı olmamalı. Kimsenin önünde de yapılmamalı. Yerinde, yaşına göre oyuncak veya bisiklet almak gibi mükafat verilmeli. Bu bisikleti Kur'an-ı Kerim'i hatmettiğim için babam bana aldı diyebilmeli. Oyunlar. Yaşına uygun olarak çeşitli sporlar bedenin ve zekanın gelişimini sağlar. Çevre. Hadis-i şerifte kişinin dini arkadaşının dini gibidir buyuruldu. İyi çevre ve iyi arkadaş edinmelidir.
En değerli yatırım. Sual. Çocuklar evde tutturdular ki bize her hafta dergi alın. Biz de bir bakalım dedik araştırmak için. Çünkü korkuyoruz yanlış bir şey okuturuz diye. Zira onlar bizim her şeyimizdir. Bize tavsiye edeceğiniz bir yayın var mı? Cevap. Gayretiniz için sizi tebrik ederiz. Çünkü bugün insanların en çok konuştuğu konulardan biri ekonomidir. Birçok sohbetin konusu arsa, borsa, euro, dolar, altın, hisse senedi, devlet tahvilleri vesaire. İnsanlar en değerli yatırım aracı hangisi ise haklı olarak ona yönelmek istiyor. Bu normaldir. Yadırganacak tarafı yoktur. Unutmamalı ki bu yatırımlardan çok daha önemli bir yatırım daha var. O da çocuğa yapılan yatırım. İnsana yapılan yatırımdır. Dünyanın en zor işi insan yetiştirmektir. Bir insanın yetişmesinde birçok unsur rol alır. Bunlar içinde en önemlileri aile, çevre, okul ve medyadır. Dünyadaki bütün ülkeler kendi çocuklarının ve gençlerinin dürüst, çalışkan, güzel ahlaklı, başarılı, kültürlü, topluma faydalı, vatansever, eğitimli ve kendi öz değerlerine saygılı insanlar olarak yetiştirmek ister. Bunun için çaba harcar. Bunu başaran ülkelerin diğer sıkıntıları daha kolay ve daha çabuk çözülür. Çünkü her şeyin başı insandır. İnsanın iyi yetişmesi için hiçbir masraftan ve güçlükten kaçınmayanlar, başarının ve medeniyetin zirvesine yükseldiler. Osmanlı böyle yaptı. Amerika ve Avrupa şimdi Osmanlı'yı taklit ederek böyle yapıyor. Büyük şehirler başta olmak üzere çevremiz pek tekin değil. Yani dışarısı tehlikelerle dolu. Görüntülü ve yazılı medyanın büyük bir bölümü şiddet ve cinsel konulara ağırlık veriyor. İnsanın edep duygularını zedelediği ve çeşitli kötülükleri cazip hale getirdiği için izlenmesi, okunması sakıncalı bir sürü yayın var. Geriye ne kaldı? Bir tek aile. Bütün ebeveynlerin biricik derdi çocuklarını iyi bir şekilde yetiştirmektir. Bu konuda kendi gayretleri yeterli değil. Çocukları kötü arkadaşların, görüntülü ve yazılı medyanın zararlarından korumak lazım. Evet, size de tavsiye edeceğimiz, bu konuda yıllardır yüzümüzü ağartan bir yayın var. Biz ona en iyi arkadaş diyoruz. İyi ki var. Çocuklarımızı birer hanımefendi, birer beyefendi olarak yetiştirmek için gayret sarf ediyor. Onlara vatan, millet, bayrak sevgisini, ecdada saygıyı, kendi kültürüne ve değerlerine sahip çıkmayı öğretiyor. Onlara çalışkan, sabırlı, kibar ve zarif olmayı, başarılı olmanın yollarını öğretiyor. Anne babaya saygıyı öğretiyor. Okuma alışkanlığı kazandırıyor. Onları eğlendirirken çok değerli bilgiler veriyor. Zekalarının gelişmesi için özel bulmacalar, zeka oyunları hazırlıyor. Sözün kısası, ebeveynlerin özledikleri çocuk modelini Türkiye Çocuk Dergisi yetiştirmeye çalışıyor.
Bu konuda anne babaların yükünü oldukça hafifletiyor. Çocuğunun iyi yetişmesini isteyenlere onu Türkiye Çocuk Dergisi ile tanıştırmalarını tavsiye ederiz. Web adresi www.türkiyecocuk.com.tr. Tek başına bir çocuğu yetiştirmek de mümkün değildir. İyi bir çevreye gitmeli, iyi insanlarla komşuluk etmelidir. Türkiye Gazetesi yayınları, Türkiye Çocuk gibi faydalı eserler okumalı ve okutmalıdır. Her şeyi zıddı kırar. Kötü huyları iyi huylar yok eder. Bu bakımdan kendini zorla da olsa iyi işler yapmaya alıştırmalı, onları adet haline getirmelidir. Çocuk, işleri ve ahlakı iyi olan insanlarla arkadaşlık ettirilirse, güzel huylar kendiliğinden onun tabiatı olur. Bu esaslar dahilinde çocuklar yetiştirilirse, dünya ve ahiret saadeti elde edilir. Huy değişir mi? Sual. Can çıkar, huy çıkmaz deniyor. Kötü huy değişmez mi? Cevap. Can çıkar, huy çıkmaz sözü, gazap, şehvet gibi insanın fıtratında olan şeylerin tamamen yok edilemeyeceğini bildirmek için söylenmiştir. Terbiye etmek başka, yok etmek başkadır. Nasihatle insan terbiye edilebilir. Onun için Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki, nasihat et, nasihat müminlere elbette fayda verir. Zariyat Suresi 55. ayeti. Huyu değiştirmek mümkün olduğu için, çocuk terbiyesi hakkındaki hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, çocuğu güzel terbiye, evladın babasından haklarındandır. Evladınıza ikram edin, onları edepli, terbiyeli yetiştirin. Çocuğu terbiye etmek, tonlarla sadakadan daha sevaptır. Çocuk terbiyesinin önemi. Genç bir yazarın bizzat uyguladığı çocuk terbiyesiyle ilgili hususların özeti şöyledir. Çocuğa dert ve sıkıntılar söylenmemeli. Neşe ve sevincimizi anlatabiliriz. Çocuğu aileden birisi azarlarsa diğeri ona arka çıkmamalı. Onun yanında hep güler yüzlü olmaya çalışmalı, üzüntülüysek çocuk hemen etkilenir. Onu başkalarının yanında azarlamamalı. Kusurlarını kabul etmesi öğretilmeli. Kusurlarını bilip yapmamaya çalışması hayatta başarılı olmasına sebep olur. Çocuğu yalancılıkla suçlamamalı. Kardeşler arasında ayrım yapmamalı. Kibrin kötülüğü anlatılıp kibirlenmesi önlenmeli. Çocuğun yanlışları olur, hemen cezalandırılmamalı. Yanlışı izah edilmeli, zararı anlatılmalı. Sen adam olmazsın, senden köy kasaba olmaz gibi suçlamalardan kaçmalı. Bunlar çocuğun kendine güvenini azaltır, kişilik sahibi olmasını engeller. Çocuk büyükleri taklit eder. Bunun için onlara iyi örnek olmalı.
Çocuğun sevilmeye, oynamaya, sohbete ihtiyacı vardır. Çocuk kendisine soğuk, sert, kaba ve kırıcı davranan büyüklerinin kendisini sevmediğini zannedip bunalıma girer. Bu sebeple onlara şefkatli, güler yüzlü davranmalı. Çocuğa nasihat vermek yerine bizzat uygulamalı iş yaptırmak daha uygun olur. Mesela yemekten önce ellerini yıka diye 100 defa demektense birkaç defa hadi ellerimizi yıkayalım diyerek birlikte yapmaya çalışmak daha etkili olur. Ona verilen işi takip etmeli, yapıp yapmadığını kontrol etmeli ki takip edildiğini bilsin. Çocuğun yapmayacağı bilinen şeyleri söylememeli. Yapacağı şeyleri de artık yapmaz. Evliya menkıbelerinin çocuğun zekasının gelişmesinde ve onlardan alacağı derste rolü büyüktür. Bunlar hassas şekilde seçilip anlatılmalı. Yerine getiremeyeceğimiz sözü vermemeliyiz. Bunlar söz verir, yapmaz dedirtmemeli. Kişinin dini, arkadaşının dini gibi olur hadisi şerifi esas alınmalı, iyi arkadaş edinmesi sağlanmalı. Çocuktan al haberi sözünü unutmamalı, sırlarımızı çocuğa duyurmamalı. Çocuğa karşı ne kadar sabırlı ve anlayışlı olursak o kadar başarılı oluruz. Sözlerine önem verilmeyen veya sürekli eleştirilen çocuk, suskun, içine kapanık, güvensiz, huysuz ve saldırgan olur. Onun yanında başkaları kötülenmemeli. Hep şiddet kullanılarak çocuğu yönlendirmeye çalışan ana baba, çocuğun korku içinde asabi ve saldırgan olmasına, kendi problemlerini şiddet yoluyla çözmeye çalışmasına sebep olur. Çocuğun yüzüne ve başına kesinlikle vurmamalı. Çocuğa söylenecek sözden çok ne zaman ve nasıl söylediğiniz önemlidir. İyi iş ve davranışları ödüllendirilmeli, kötülüklerinin ise zararı tatlı dille anlatılmalı. Tenkit gibi aşırı takdir de uygun değildir. Aşırı sevgi ve takdir çocuğu şımartabilir. Çocuğu suçlamak, lakap takmak, alay etmek, tehdit etmek uygun değildir. Git, gel gibi emir yerine gider misin, gelir misin gibi ifadeler kullanmalı. Çocuk edepli konuşmalı. Lütfen, teşekkür ederim, özür dilerim, peki efendim gibi kelimeler kullanmasını öğretmeli. Hatalı olunca hatamızı kabul edip özür dilememiz, onun da hatası olursa özür dilemeyi öğrenmesine yol açar. Çocuklara dini sevdirmek. Sual: Küçük çocuklara dinimizi nasıl sevdirebilir, nasıl terbiye edebiliriz?
Cevap. Bunu yap, şunu yapma demek yerine örnek olmak gerekir. Lisan-ı hal, lisan-ı kalden entaktır. Yani insanın hal ve hareketi sözünden daha etkili olur. Kendimiz hal ve hareketlerimizle güzel örnek olursak, yarı yarıya bu işi başarmış sayılırız. Daha sonra Peygamber Efendimizin, Eshab-ı Kiram'ın, din büyüklerinin, evliyanın sevgisini aşılamalıdır. Bu sevgi verilirse, onların ismini söyleyerek Allahü Teala'yı anlatmak, dinimizin emir ve yasaklarına alıştırmak kolay olur. İnsan sevdiğine benzemek ister. İnsan sevdiğinin sözlerine uyar. Büyükler talebelerine önce namazdan, oruçtan, haramlardan bahsetmezlerdi. Mesela İmam-ı Rabbani Hazretlerini, kendi hocalarını anlatırlar. Bu büyükleri sevdirirlerdi. Ondan sonra bunlar karada, denizde, havada, yani her yerde namazı, dinimizin emir ve yasaklarını düşünürlerdi. Büyüklerin sevgisi her derde ilaç gibidir. Onların sevgisi ve bereketiyle dinimize uymak çok kolay olur. Allah sevmez demek. Sual. Çocukları terbiye ederken hırsızlık edeni Allah taş eder, yalan söyleyeni cehennemde yakar gibi sözler söylemek uygun mudur? Yahut bunun tersini mi söylemek gerekir? Mesela hırsızlık etmeyeni, yalan söylemeyeni Allah sever mi demek gerekir? Cevap. Hırsızlık edeni taş eder denirse, o da hırsızları görünce bunlar niye taş olmadı diye düşünerek ana babasına itimadı kalmayabilir. Hem Allahü Teala gerçekte de kötülük edenleri taş etmiyor. Hep şunu yapmazsan Allah seni sevmez diye devamlı söylenirse, bu sefer de sevmezse sevmesin diyebilir. İyilik edenlerin cennete, kötülük edenlerin cehenneme gideceğini uygun bir dille anlatmak gerekir. Her yanlış hareketine Allah seni şöyle yapar demek uygun olmaz. İyilik edince ödüllendirilmeli, kötülüklerinse bazısını görmemeli. Kötülüğü de uygun şekilde cezalandırmalı. Mal ve evlat fitne mi? Sual. Hadis-i şerifte Ya Rabbi beni sevene hayırlı mal ver, bana düşmanlık edene de çok mal, çok evlat ver buyruluyor. Mal ve evlat kötü mü de böyle buyruluyor? Cevap. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki, mallarınız ve çocuklarınız sizin için elbette bir fitnedir. Tegabün Suresi 15. ayeti. Fitne imtihan demektir. Anarşi, bozgunculuk, günah, şirk, bela, düşman ve daha başka manalara da gelir. Mal ve çocuklar hayırlı olmazsa bela olur, fitne olur. Bela imtihan için de gelir. Bakalım kul Allahü Teala'nın gönderdiği belaya razı olacak mı, olmayacak mı? Hadis-i şerifte buyruluyor ki, şüphe edilen altın ateşle muayene edildiği gibi, insan da bela ile imtihan olur.
İnsan genel olarak malını iyi yolda kullanmaz. Bu bakımdan malı kendisi için düşman olmuş olur. Aslında mal kılıç gibi bir nimettir. İyi kullanılmazsa sahibini keser. Evlat da bir nimetken iyi terbiye edilmezse ana babalarıyla birlikte cehenneme gider. Nimet düşman olmuş olur. Çoğunluk bu imtihanı kazanmadığı için mala ve evlada fitne denilmiştir. Mesela İskoçyalılar genelde cimri oldukları için her İskoçyalıya cimri gözüyle bakılır. Belki de içlerinde çok cömert olanları da vardır. Kayserililer gözü açık olarak bilinir. Okur yazar değilim ama Kayseriliyim denir. Kayseri'de gözü açık olmayan da vardır. Hüküm ekseriyete göre verilir. Peygamber Efendimiz zenginlerin ve kadınların çoğunu cehennemde gördüm buyurdu. Halbuki cennete gidecek zenginler ve kadınlar da çoktur. Sizin çokluğunuzla diğer ümmetlere karşı iftihar ederim ve velud yani doğurgan kadınla evlenin hadisi şerifleri evlenmeyi teşvik etmektedir. Gerekli İslami terbiye verilemediğinden gençler namaz kılmamakta, dinden uzaklaşmakta, hatta bir kısmı dinsiz ve anarşist olmaktadır. Peygamber Efendimiz elbette böyle gençlikle övünmez. İbni Asakir'in bildirdiği 200 yılından sonra en iyiniz hanımı ve çocuğu olmayandır hadisi şerifi, ortam müsait olmayınca çoluk çocuk sahibi olmamanın daha iyi olduğunu göstermektedir.